Merhaba sevgili dostlar, ben İbrahim Bulut. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki İbrahim Bulut YouTube kanalında sosyal medya ağırlıklı paylaşmış olduğu videolar var. Değerli dostlar, bu videoda bunlardan bir tanesi olacak. Biliyorsunuz ki son zamanlarda Kwai diye bir uygulama kendi adından söz ettirmeye başladı ve öyle bir özellik çıkardı ki sevgili dostlar, neredeyse herkes artık Kwai'yi indirmeye başladı ve kullanmaya başladı değerli dostlar. Peki bunlar neydi değerli dostlar? İzlemiş olduğunuz videolardan para kazanıyorsunuz sevgili dostlar. Hiçbir şey yapmadan sadece video izleyerek para kazanabiliyorsunuz. İkincisi ise sevgili dostlar, arkadaşlarınızı davet ederek uygulamaya para kazanıyorsunuz ve rahat bir şekilde. Bunun için sevgili dostlar, Kwai son zamanlarda dediğim gibi çok popüler hale gelmeye başladı ve çok kullanıcı tarafından indirilmeye başladı ve hesap açılmaya başladı. Şimdi değerli dostlar, bununla ilgili paylaşmış olduğum 3 tane videom vardı. Bunlardan bir tanesi videodan para nasıl kazanılacağını, ikincisinde kazandığınız paraları nasıl çekeceğiniz ve üçüncüsünde sevgili dostlar herhangi bir ajansa gerek var mı yok mu diye 3 tane video yayınlamıştım kendi YouTube kanalımda ve bunların altında çok sayıda yorumlar gelmeye başladı ve çok da ilgi duyuldu bu yaptığım videolardan. Şimdi değerli dostlarım, biliyorsunuz ki her zaman şunu diyorum, İbrahim Bulut YouTube kanalında yalana yer yok. Doğrular neyse onları sizlerle paylaşıyorum değerli dostlar. Şimdi sevgili dostlarım, yorumların altına bana sorulan 4 tane sorular vardı. Bunları öncelikle yanıtlayacağım ve arkasından sevgili dostlar birkaç tane şey daha söyleyeceğim. Şimdi sevgili dostlar, birçok kişi yapmış olduğum videonun altına ve Instagram hesabıma şu şekilde bir soru yöneltmişlerdi bana. Benim 2 tane Kwai hesabım var ve bir banka hesabım var. Her ikisini de kullanabilir miyim diye soru yöneltmişler sevgili dostlar. Hayır, kesinlikle bir banka hesabı sadece bir Kwai hesabında kullanabiliyorsunuz ve para çekebiliyorsunuz. Birisini eklediyseniz banka hesabını sevgili dostlar, diğerini ekleyemezsiniz. Eğer ki ekleyip silseniz bile tekrardan başka hesapta kullanamazsınız. Orada hata alırsınız ve başka hesapta IBAN'ınızın ve banka hesabınız kullanıldığı diye uyarı alacaksınız. Bu yüzden sevgili dostlar, sadece bir banka hesabı bir Kwai hesabında kullanabiliyorsunuz. İkincisi de sevgili dostlar, hangi bankalar Kwai hesaplarına ekleyebiliyoruz diye soru yöneltmişler bana. Sevgili dostlar, hiç fark etmez. Herhangi bir bankada hesabınız varsa Kwai hesabınıza bağlayıp oradan paranızı o bankaya çekebilirsiniz. Herhangi bir banka olabilir. Bunun için sevgili dostlar fark etmez. ABC bankası olabilir. Diğeri ise sevgili dostlar, adımı, soyadımı, soy ismimi giriyorum ve IBAN'ımı giriyorum. Yalnız numaramda hata alıyorum diyorlar sevgili dostlar. Numarayı eklemiyorum diyor. Numara eklememesinin sebebi veya hata almanızın sebebi sevgili dostlar şudur.
Biliyorsunuz ki her ülkenin kodları vardır. Bunun için sevgili dostlar numara yazdığınız yerin başında 090 ya da 90 kodunu girmeniz lazım. Onu girmeden numaranızı giriyorsanız sevgili dostlar bundan hata alıyorsunuzdur. Ve sevgili dostlar bir diğeri IBAN hatası. Her şey tam giriyorum, her şeyi kabulleniyor, okeyleniyor. Yalnız sevgili dostlar IBAN'ımda hata alıyorum diye soruyorlar bana. IBAN'ınızda da hata almanızın sebeplerinden en çok bana sorulan soruda veya duyduğum sevgili dostlar şudur. Banka hesabınıza giriş yaptığınız zaman kopyala yapıştır yaptığınız için sevgili dostlar rakamların arasında boşluklar oluşuyor ve o boşlukları siz gidermediğiniz için oradan hata alıyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki TR ile beraber 16 karakter olması gerekiyor. Siz o boşlukları silmediğiniz için 16 karakterden fazla olduğu için buradan hata alıyorsunuz sevgili dostlar. İnilal ve buna benzer IBAN'lar olmaz sevgili dostlar. Normal bizim bildiğimiz banka hesaplarınızın IBAN'ı olması lazım sevgili dostlar. Hata almamanız için. Şimdi değerli dostlar bunları çok fazla uzatmadan arka arkaya söyledim. Çünkü çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. O yüzden sevgili dostlar bunlar basit olan şeyler. Kafanıza takılan ve bunlarla ilgili yapmadığınız bir şey varsa sevgili dostlar çekinmeden yorum kısmına yazın. Her türlü şekilde boş zamanlarımda fırsat buldukça sevgili dostlar o yorumlara er ya da geç cevap veriyorum sevgili dostlarım. Şimdi değerli dostlar bazı arkadaşlar videolarımın çok kalitesiz olduğunu söylüyor. Kalitesiz olmasının sebebi değerli dostlar videolarımın telefonla çekmiş olmam. Çünkü elimde sizlere video hazırlamam için elimde bir kameram yok. O yüzden kendi kullandığım telefondan elimden geldikçe sevgili dostlar videoları çekip YouTube kanalımda yayınlıyorum. Ben de isterim ki elimde kaliteli bir video çeken makinem olsun ve sizlerin karşısına daha net, daha kaliteli videolarla çıkabileyim. Ama Allah'ın izniyle yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışacağız. Çok uzun zamandır sevgili dostlar YouTube kanalında içerik üretmeye çalışıyorum ve sizlerin karşısında doğrular neyse onları yapmaya çalışıyorum. Bazı arkadaşlar da gerçekten çok acımasız videolar paylaşıyorlar bize. Şimdi değerli dostlar biz burada bir konuyu anlattığımız zaman Tabii ki ben ne TikTok'un sahibiyim, ne Kwai'nin sahibiyim, ne YouTube'un sahibiyim veya herhangi size videoda anlattığımız o program ve uygulamanın sahipleriyiz. Biz burada sadece görmüş olduğumuz sıkıntıları ve cevaplarını bildiğimiz sıkıntıları burada sizlere yardımcı olmak amacıyla ve kanalımızı büyütmek amacıyla paylaşıyoruz değerli dostlar. Ben burada yapamadığım veya bilmediğim bir şey varsa kesinlikle ve kesinlikle burada sizlerle paylaşmıyorum. Bazen yanlış anlamayın sevgili dostlar. Bakıyorum YouTube kanallarına şebeklik yapıyor, gereksiz videolar paylaşılıyor, millete küfür ediyorlar vesaire gibi içerikler üretiyorlar değerli dostlar ve milyonlarca takipçileri var, binlerce takipçileri var. Destek verenler var, bağış yapanlar var, kendilerine para gönderenler var. Biz burada sizler için, abonelerimiz için ve bu videoyu izleyen kimler olursa olsun bizim için hiç fark etmiyor. Doğruları anlatmaya çalışıyoruz. Bundan dolayı da sevgili dostlar kanalımızın çok yavaş adımlarla büyümeye başlıyor. Biz de burada şebeklik yapmış olsaydık herhalde biz de şu anda binlerce, milyonlarca takipçimiz olurdu diye düşünüyorum. Sevgili dostlar, emeğe saygı olarak kanalımıza abone olan bütün arkadaşlarımızdan, bütün insanlardan çok çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bize burada desteklerinizi esirgemeseniz bizim için önemli olan o. YouTube kanalımdan çok fazla da bir para elde edemiyorum sevgili dostlar. Aylık 250 milyon, bilemedin 300 milyon bir para geliyor. Hani akmasa da damlıyor sevgili dostlar. Buna da şükür. Benim için bu bir hobi gibi. İçerik yapmayı, YouTube'la uğraşmayı seviyorum sevgili dostlar. Sizler de umarım bu konuda bana destek olursunuz. Abone olursunuz, yorum yaparsınız. Bir nebze kanalımın üste çıkmasını sağlarsınız. Yarın öbür gün Allah'ın izniyle sevgili dostlar kamera da alırız. Daha da güzel içerikler paylaşırız. Daha kaliteli içerikler paylaşırız. Sizlerin sayenizde ve sizlerin desteğiyle sevgili dostlar. Sevgili dostlarım, dediğim gibi yorum yazmaktan çekinmeyin. Aklınıza takılan bir şey varsa, yapamadığınız bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz ve her türlü şekilde sevgili dostlar el veya geç sizlere cevap vereceğim sevgili dostlarım. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Esen bakın değerli dostlar.
YouTube kanalımızda paylaştığımız içeriklerden haberdar olmak için lütfen abone olmayı ve çan zilini tüm olarak açmayı unutmayın.